Bu gençlerle bir de ne yapalım? Birlikte oyun oynayalım. Agresif Doktor YouTube kanalında arkadaşlar bir hangardan içinden geçme videosuyla daha sizlerle birlikteyiz. Rastgele takımla iki güzel kardeşimizle eşleştik. Yanımda Mehmet abi var. Mehmet abi ne diyorsun? Hangarda içinden geçeyik mi geçmeyik mi Mehmet abi?
Pingin çıkarsa geçemek.
Pingim çıkarsa geçemem diyorsun. İnşallah çıkmaz ya. Hadi başlayalım bakalım.
Sen biz ne yapık yine? Biz nal topluyuk.
<laughs> Yok, yok canım. Estağfurullah ya. Sen oynamak istedin mi? Senin karşında dağlar duramaz. <laughs> Çaktırmayın. Mehmet abi isterse adamı oyar. Gülayan selamünaleyküm demiş. Aleykümselam. Agresif Çan hoş geldin kardeşim. Hi YouTube demiş. Ege Bozdağ'ın hoş geldin kardeşim.
Sen 20 kilo <coughs> ne ara aldın lan?
Ben de bilmeyeyim ki. Şöyle vuruyordum. Geliydim gidiydim vuruyordum. Bir baktım 20 olmuşum. Gençlere
Lan nasıl
Team
anlatıyordum.
vurdun sen doktor yok sen?
match, let's go.
Gençlere anlatıyordum. Bir baktım abi. Bomba attılar la.
The blue team has scored for the first time.
Allah. Abi bunlar davara dalar gibi dalıyor ha. Aman diyeyim.
Sen dal dal.
No mercy! Expired!
Yeter ya.
Cover me!
Öyle
Reloading!
Ne diyeyim doktor?
Nice shot!
Abi adamlara dal ya. Dal dal, bu adamlar sıkıntılı Mehmet abi. Oy adam arka arkaya 3 kişiye bir şarjörle alıyor ya. Bu ne la? Bu ne oğlum? Bu ne la? Siz daha Mehmet abiyi kızdırmadınız ha. Gençler ikiniz sol tarafa geçer misiniz gençler?
Killing spree for the blue team.
Rica etsem. Sol taraf boş kaldı da.
The blue team is unstoppable.
Hadi adamsınız be, adamsınız be.
Target down! Cover me!
The red team is in the lead.
Hadi Mehmet abi. Bastır Mehmet abi. Özür dilerim.
La vur şunu la.
Özür dilerim, vuramadım.
Beni engelledin.
Seni engelledim de arkada adam vardı abi. İkimizi de öldürecekti. Mecbur sana doğru gelmek zorunda kaldım.
Enemy down!
Çok iyi.
No mercy!
Yat lan aşağı.
Reloading!
Ne diyeyim ne? Gençler orada geçit vermeyiniz değil mi?
Vallahi gençler coştu abi.
Cover me!
Gençler geçit vermiyorlar.
Enemy down!
Vur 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 vur. Adamsınız.
Great! You're about to win!
The blue team is about to win.
Abi sağa.
La vur şunu la. Beni de engelleyin.
Vuramadım ki. Vuramadım ki. Senin sağdan soldan geldi ya. Soldaki de bana ateş etti.
Çocukları vurdular.
Çocukları fena vuruyorlar.
Oradalar. Çıkmayın çıkmayın.
Çıkmayın çocuklar, çıkmayın.
Çıkmayın. Dur onlara ben şunları bir halledeyim hemen.
Blue team victory!
Bombaya gitti. <laughs>
Oy Mehmet abi ne yaptın la adamları? Vay vay vay, Mehmet abi şov yapıyor yemin ediyorum ya. Mehmet abiden büyük şov arkadaşlar. Allah'a Mehmet abi öttürdü ya adamları. Abi ne yaptın ne ettin adamlara ya? Vallahi adamlar nereden geldiğini şaşırdı ya la.
Yani ki
Allah arkadaş. Arkadaşlar sizler de bizimle canlı yayında hangarda oynamak istiyorsanız YouTube kanalımıza abone olun. Bu videonun altına abi kanala abone oldum, seninle canlı yayında oynamak istiyorum diye yazın. Kanala abone olduğunuzun resmini Discord sunucumuza atın. Gelin bizimle oynayın arkadaşlar. Değil mi Mehmet abi?
tabi tabi.
Mehmet abiyle de oynayabilirsiniz. Evet. Bir maç daha atalım Mehmet abi. Ondan sonra bitirelim istersen. Baba baba bak, Slayer'ın kılıcına neye bak hele ya. Slayer o nasıl bir kılıçtır ya?
Vay vay.
Mehmet abi, Mehmet abi kral.
Mehmet abi kraldır ya. Slayer bakma sen, Mehmet abi kraldır. Hadi başlayalım. Dediğim gibi arkadaşlar bizimle oynamak istiyorsanız kanala abone olun. Abone olduğunuzun ekran görüntüsünü getirin. Discord sunucumuzda paylaşın. Ekran paylaşım sayfasında. Ondan sonra da gelin bizimle oynayın arkadaşlar. Akşamları da PUBG Mobile ve Valorant oyunlarımız geliyor. Özellikle Valorant, PUBG Mobile, ara sıra da haftada bir iki defa da Fortnite oynayacağız. Apex Legends'ı da biliyorsunuz ayda bir iki defa oynuyoruz arkadaşlar. Yani dünyanın en iyi Battle Royale oyunlarını sizin için oynamaya devam ediyoruz. Hadi bakalım gençler.
Team match, let's go.
Mehmet abi öttürecek mi Mehmet abi?
Yine solo biz alalım.
Evet, siz solu alın arkadaşlar.
Adam gelsin top geçmesin.
The blue team has scored for the first time.
Aynen aynen aynen. Adam geçsin top geçmesin abi.
Target down.
Ana adam geçti top geçti la.
Yok.
Bu nasıl oldu?
Öttürdüler la seni la doktor, öttürüyorlar seni la.
Abi beni öttürüyorlar ya.
The blue team is unstoppable.
<laughs> Gaziantep'in bir tanesi Mehmet abim diyor ki seni öttürüyorlar diye.
Blue team is unstoppable.
Vallahi öyle ya Mehmet abi. Bazen beni öttürüyorlar ya.
No mercy. Nice
Mehmet abi yalnız seni de bir nebze öttürüyorlar gibi geldi bana.
Yok ben öttüremiyorlar kardeş ya.
Ana ne yapıyor lan bu?
Seni ötüm ötüm öttürüyorlar onlar.
Abi yemin ediyorum ya beni öttürüyorlar ya seni öttürüyorlar da. Bakalım en son
Benim olduğu kesin.
öten iyi ötermiş.
Target down. Enemy down. Cover me.
Mehmet abi yine kurtardım seni ya. Görüyorsun değil mi?
He ya. Hani gene kurtaramadık.
Dead.
İki kişi birden geldi. Daliler. İki kişi birden daliler.
Ötüm ötüm öttürdüler seni doktor.
The blue team is in the lead.
Vallahi abi zurna gibi öttük ya. Abi bu ne yapıyor bu manyak, ne yapıyor ya? DP'yi almış. Allah Allah. Seri katil.
Lan bunların hepsi DP'ci mi? Manyak mı? Ne lan?
Abi bunlar manyak galiba ya.
Expired.
Tava
Hepsi.
Reloading.
atıysan atayım doktor bunlara.
Abi bunlara sen tava çek ya. Bir tavala ya. Bunlar kaşınıyor Mehmet abi.
DP'ci. DP'ci spor musunuz oğlum, ne oluyor lan?
Abi bunlar 3 kişi.
Vallahi ya bu.
Kill.
Ve toplanıyorlar kendi aralarında.
Cover me.
Aynı silahları seçip kurgu videosu falan çekiyorlar.
Lan psikopat mısınız lan?
Ulan benim üstüme üstüme geliyor lan manyak. Oğlum sen manyak. Hoş eşek oğlu eşek.
Ulan Mehmet abinin üstüne üstüne gelinir mi ya? Mehmet abi ne yaptın? 20 kilo oldu mu ya?
Bak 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 bak. Hayvan. Yok ulan hayvanları vurayım ya tek. Adamlara karışmayayım. Hayvanları vurayım.
Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Abi bunlar da bir değişik geldi ya bu takım. Abi bildiğin DP çetesi ha.
Cover me.
Hepsinde DP var.
Ben ne diyeyim?
Target down.
Vurulanın hepsi DP.
Reloading. Blue team victory.
Ana ne oldu lan?
Mehmet abi ne yaptın Mehmet abi? Mehmet abi DP'cileri öttürdü. Evet arkadaşlar, Mehmet abimiz yine öttürdü DP'cileri. Kimseye bırakmıyor ya MVP'liği. İşte gördüğünüz gibi. İşte ben bu adama ve MVP olan böyle bir insana ne diyeyim ben? Böyle bir abimize ne diyeyim? Ancak helali hoş olsun deriz. Başka da bir şey demeyiz. Ahmet Oyun'da hoş geldin kardeşim. Kanala abone olduğun için teşekkürler. Abi PUBG için en iyi PC hangisi? Bütçe 60K. En iyi PC arkadaşlar Asus'tur. Asus'tan şaşmayın. Mehmet abi videomuzun sonuna geldik. İzleyicilerimize söylemek istediğim bir şey var mı abim?
Gençler şu arkadaşlarınızı da getirin bu kanala. Beraber büyütek.
Yani artık abi bir 10.000 20.000 olalım ya, değil mi Mehmet abi?
He ya. Ya şu adamı bir 10.000 yapın artı ya.
Vallahi öyle ya. Neyse. Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanala abone olmadıysanız abone olmayı, yorum atmadıysanız yorum atmayı unutmayın. Valorant, PUBG Mobile ve Fortnite oyunları gelecek. Ara sıra da Apex Legends oynayacağız. Hadi eyvallah, her gün 10 saat yayın yapıyoruz. Bunu da unutmayın. Görüşürüz dostlar.